İstanbul'un bu güzel bir gününde aklıma hocam Bedri Rahmi Eyüboğlu geldi. O kadar güzel bir günlerde İstanbul'u dolaşıp bütün her tarafına baktıktan sonra da evine döndüğünde güzel resimlerini yapar ve şiirlerini yazardı. O kadar güzel günlerdi ki bu günler. Aynı zamanda bir Mayıs geldiği zaman da bizleri, bütün öğrencilerini Tophane'de bulunan Karabaş'a gitmemizi söylerdi. Oraya gittiğimizde de çevreye baktığımızda o güzel ağaçların altında güzel bir kahvenin olduğunu bilirdik. O kahveye Bedri Rahmi Eyüboğlu da gelir, kahvesini alır, yudumlamaya başlardı. Yan gözle de bizlere bakardı, acaba neler yapıyoruz diye. Bizler de orada resimler yapıp fotoğraflar çekerdik. Şimdi aklıma geliyor da o güzelim yer yok oldu gitti. Acaba bizler Bedri Rahmi Eyüboğlu'nun öğrencileri olarak bir araya gelsek de elimizde kalan resimlerden, eskizlerden, fotoğraflardan bir araya getirip de güzel bir sergi hazırlasak ve bu günlerde gelecek olanlar ressamlara bir şekilde bu Karabaş'ın ne olduğunu, neden bizlerin çok üstüne gittiğimizi ve hocamız Bedri Rahmi Eyüboğlu'nun niçin bu kadar sevdiğinin sebebini ortaya koyardık deyip sizlere sevgi ve saygılarımla iyi günler dilerim.